Karşında bir televizyon var. Oturmuşsun, elinde kumanda. Yanında da annen, baban, kimse yok. Tek başınasın. İzliyorsun. Karşına televizyonda bir fitne çıktı. Cazibedar çıplak bir kadın çıktı. Tek başına kaldığında herkes kendi içinden cevap versin. Kardeşim sana diyorum, tek başına kaldığında kanalı değiştirmeden izliyor musun? Şimdi cevabını verdin. Evet abi, tek başıma olduğumda izliyorum. Peki annen baban aynı odadayken neden kanalı değiştiriyorsun? Anandan babandan utandın da tek başınayken alemlerin Rabbi olan Allah seni görüyor ve gözetiyordu. Allah'tan hiç mi utanmadın? Anandan babandan utandın. Allah'tan utanmadın. Rabbimin melaikeleri seni görüyor. Utanmadan o günaha nasıl giriyorsun? Nasıl bu rahatlık? Acaba annenin babanın varlığına inandığın kadar seni gözeten bir Allah'ın varlığına inanmadın mı ki bu kadar rahatsın? Bu kadar rahatça günahlara ısrarla ve devamla giriyorsun. Şimdi sorgulama zamanı. Kendimize soracağız, delikanlı olacağız. Vuracağız neşteri kalbimize kardeşim. Bakacağız. Çünkü kiri anlarsak temizliği yaparız. Ne oldu abi ya? Ben o kadar da yani dediğin gibi birisi, o kadar kötü birisi değilim. Benim imanım var. Namaz kılarım ben abi. Kardeşim durum böyle. Hani kanal değiştiriyor mu değiştirmiyor mu? Yani sorduğum soru çok basit. Bunun iki neticesi var. Yani senin hakkında iki şık var. Birinci şık, taklidi bir imana sahipsin. Yani takliden inanmışsın, tahkiki imana geçememişsin. Bunu inşallah telafi eder, okur edersin. İkinci şık ki inşallah o değildir kardeşim. Sen imansızsın. O yüzden bu kadar rahatsın, bu kadar günahlara giriyorsun. Ama tahmin ediyorum bu ikinci şık bu arkadaşlarımızın arasında yoktur.
Ya istemiyor musunuz kardeşim? Gideceksiniz Cennetül Firdevs'e. Orada sonsuz bir hayat. Peygamberlerle görüşüyorsun. Adem Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ı görmek istemiyor musun? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı görüp şöyle bir doyasıya sarılmak istemiyor musun? Sonra da perdelerden geçip alemlerin Rabbi olan, bütün güzelliklerin hepsinin yaratıcısı olan Allah'a karşı karşıya gelip Rabbim demek. Onu ağzından böyle bağırın çıktığı kadar bağırıp Rabbim demek istemiyor musun? Herkes bunu ister. Bunu istiyorsak da kardeşim.
Ne yap biliyor musun? Git evine kardeşim. Şeytanın bacağını bugün kır. Al seccadeyi kardeşim. At seccadeyi.
Ellerini kaldır. Abi işte yorgunum da şu vardı bu vardı, kılamam edemem de günahlarım var, nasıl kılacağım? Kardeşim at seccadeyi ya, yeter ya. Bu kadar enayilik olur mu? Gözünü seveyim ya. Kaç senedir şeytan seni ayakta uyutuyor. Bunu ben söylemiyorum. Ayette var namaz emri, ben emretmiyorum ki kardeşim. Allah'ını seversen bak, kendine çeki düzen ver. At seccadeyi ya. At, ne olursa olsun at. Anan da karşı çıksa, baban da karşı çıksa, dünya da tersine at o seccadeyi, kaldır ellerini Rabbine. Geriye doğru götür. Bütün dünyayı elinin tersiyle geriye it ve sadece Allah'a yoğunlaş. Allahu Ekber de, ona yönel, ona secde et. Biliyorsunuz namaz müminin miracıdır. Yani senin Allah'la görüşmen, Allah ile randevun var. Yatsı namazında görüşmek istemiyor musun kardeşim? At seccadeyi kardeşim, kaldır ellerini. Bütün dünyayı at geriye ve ellerini bağla. Rabbim de, benim kalbim ancak seni anmakla tatmin oluyor. Bu dünyevi şeyler Allah'ım benim kalbimi tatmin etmiyor. Allah'ım beni namazda devamlı eyle, bana hidayet ver diye dua et kardeşim. At bugün seccadeyi. Ne olursa olsun, dünya tersine de dönse bugün senin günün.